Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte ne oynuyoruz Yaprak?
Zehirli jelibon.
Zehirli jelibon muydu? Tamam hadi. Ben dönüyorum arkamı, sen hemen seç ama hızlı ol, tamam mı?
Tamam.
Döndüm arkamı. Seç hadi.
Seçtim.
Tamam sen dön şimdi. Tamam dön.
Seçtim mi?
Hadi seç bir tane hemen hızlıca. Güvendesin. Güvendesin.
Sen seç. Güvendesin.
Tamam. Dur birazcık şöyle alalım. Tamam bakıyorum. Dur şöyle.
Güvende miyim?
Güvendesin.
Güvendesin.
<laughs> Seç.
Güvende miyim?
Hayır değilsin. Öldün.
Ya.
Öldün. Hadi bir tur daha oynayalım. Yaprak seç bir tane hızlıca.
Ama senin arkaya dönmen lazım.
He doğru, pardon.
Seçtim.
Tamam sen dön hadi. Ben de seçtim. Ha, hadi
Anne sen de seç.
Bir dakika, bir dakika, ben de oynayacağım.
seçiyoruz, pardon. Sen mi oynayacaksın?
Evet, ben de oynayacağım Yaprak.
Sen gördün mü ama bizim seçtiklerimizi?
Vallahi görmedim. Oradan odadan geldim.
Ama
Tamam hadi.
Görmedim.
benimkisini görmedi.
Yaprak seni şöyle kapatayım.
Tamam hadi.
Bunu seçtim. Tamam.
Tamam.
Hadi bakalım.
Şimdi.
Anne inşallah benim seçtiğimi seçer.
Ben önce seçeyim mi? Sizinkilerden bakayım birini yakalayabilecek miyim? Ha?
Tamam.
Seç. Seç hadi.
Bu.
Güvendesin.
Tamam. Onu alıyor muyuz? Nasıl oluyor?
Bunu alıyorsun artık, bu senin oluyor.
Ha. Alıyorsun.
Öyle mi? Ver bakayım.
He.
Ha? Tamam Yaprak sen de seç.
Tamam Yaprak hadi sen seç.
Hadi Yaprak.
Teşekkür miyim?
Güvendesin.
Al Yaprak sen seç şimdi.
Ha burada var.
Tamam sen de güvendesin.
Bunu seçtim. Güvende miyim?
Evet evet, şimdi bende mi sıra?
Evet.
Hı hı.
Bu.
Güvendesin.
Güvendesin.
Çok güzel. <laughs> Ağzına hayır.
Güvende değil mi? <laughs> Öldün Yaprak.
Ne?
Yaprak oyundan çıktın.
Hangi Yaprak sen hangisini seçmiştin? Hangisini seçmiştin?
Bunu.
Hayır.
Ben de bunu seçmiştim. <laughs>
Yaprak sen hangisini seçmiştin?
Yaprak da bunu seçmiş işte. İkimiz de aynı.
İkiniz de mi? Aa! Neyse görüşmek üzere arkadaşlar.
Görüşürüz.